Herkese merhabalar. Ben Oğulcan. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto V 3. bölüm ile karşınızdayım. Evet. Bugünkü gene çıkarıyorum. Gittikçe kör olacağım dediğim gibi. Ay düşüyor. 3. bölüm ile karşınızdayım arkadaşlar. İkinci bölümde ne yapmıştık? Hemen bir hatırlatayım size. İkinci bölümde arkadaşlar aynen. İkinci bölümde çıkmıştım işte. Polisler beni peşlemişti. Eve saklanmıştım. Ondan sonra arabamı alıp Simon'un yerine gitmiştim. Simon'un yerine gittikten sonra da orada benim bir göreve yok yok, benim plaketimi yap demişti. Ben küfürü saymıştım tabii. Ondan sonra Lamar gelmişti işte. Lamar kardeşim benim. Ben ona da bayağı küfür etmiştim. Ondan sonra ne hayırdır ki bir göreve gittik. O görevde çok yoruldum. Evet, gerçekten yoruldum. Yordu beni. Görev yordu beni. Sonra işte motora bindik. Geldim buraya. Buraya geldim. Burada mal gibi durdum. Şu anda da mal gibi duruyorum. Ve sonunda 3. bölüme geldik. Evet. Çok sıkıcı. 3. bölüme geldik. Şimdi gene ben S'ye gidiyorum galiba, emin olmamakla birlikte. O. Galiba S'ye gidiyorum. Galiba. Da bu araba ne oluyor? S'ye buradan bir gömüşüyoruz. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam eğer. Heh. Simon da buradaymış galiba. O nasıl bir iniş?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about?
Kardeşim ben geldim.
Nothing like that.
Excuse me.
Wait.
That boy. I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Ne diyor lan?
Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry about it.
Geri git lan.
So good to see you, my boy.
Geri.
Hey, good luck in the law school, huh?
Ya hayır tamam.
So, Mr. Kenneth, were we at financing?
Eve git. Tamam da dur. Orada duruyorsun işte. Oha, görev veriyorsan araba da vereceksin.
Financing, it seems like a shitty deal.
Ben bu arabayı istiyorum mesela. Bir şey olur mu?
Ah, because of the color of my skin, you think I am a scammer.
Hatta geç geç, ben onu da istemiyorum. Ben içeriden bir araba istiyorum.
No, no, skin color's got nothing to do with it.
İçeriden mesela, içeriden.
This is under control.
Yok işte
Get the car, okay?
Öyle durma Simon, öyle durma.
My credit's okay, and this is all like high-risk financing.
Şu arabayı alırım ama bak.
Yes, you are a risk.
Arabanı alırım.
I will not give my stock away just because you are a white man.
No, I want a fair deal because I'm a...
Sonuçta özel göreve gidiyoruz yani. Babasının ayrımları değil ya. Ben hiç para aldığımızı görmedim yani. Bir miktar para görmedim. Siz gördüyseniz gördüm diye yazın yorumlarda.
Hey, look out for fools like me.
Jesus Christ!
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Yo, I am sure. Mal.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Garaj falan dedi.
Do not talk to me about easy, you thief.
Buralar zenginlerin yerine benziyor. İşte orada duracaksın. Öyle bu hareketi çekip gitmek yok. Ya adam gibi sıkışacaksın o zaman. Burada inilmiyor. Eve girmenin bir yerini bul. Tamam. Buradan gidiliyor mu acaba? Bahçıvanı hallet. Nasıl? Görev elinde patladı. Ananı sikeyim ya. Şaka yaptım. Tabii ki yanına. Ne yani? Şimdi bu görev mi yapıyor?
O nasıl durdu lan? Yürü lan. Ha, kodumun çocuğu tamam. Şimdi buraya gireceğiz. Açılmıyor. Boşu boşuna domalttı bizi. O zaman buradan, o zaman böyle bir ya buradaki kapıdan gireriz artık. Ya kapıdan girmiyor. Buradaki beni korkutuyor bak. Çok çok tipsiz. Açık pencereye ulaşmak. Ha, açık pencere varmış burada. Arabanın üstüne çık diyor. Evet, arabanın üstüne çıkamadım.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Onu.
<laughs> LOL, you suck, fat man. Holy fucking shit, bro! Dad!
Sen öyle biri böyle bakıyordu da. Ben ne korkarım var ya. Uf, ne korkarım ya.
You tried to knife attack me?
Seni var ya, sana ben şimdi geleceğim, çakacağım ben.
Get off my face, you lucky homo! Ooh, ouch, Raperino!
Ne oynuyor acaba?
I'll cut your dick off if you call the administrator. Hey, you know what?
Ya bir de bunu.
I am the administrator. I don't care if you're 12. I'll still rape you.
Of of of.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical...
Maşallah. Analar ne kadınlar doğuruyor. Lan! Ali alarma nasıl geçiyor be bacım be. Görmedin ki sen beni be.
You tried to knife attack me? You're a waste of semen, bitch.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo.
Dur.
Thank you, coach.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Now, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Ablaya dayıyorlar.
Okay.
Ay!
Who the fuck are you?
Can I help you? Hey!
Do something!
Help!
Fucking do something!
Help! Help! He's blind!
Gene mi baştan? Hep baştan.
Tried to knife attack Dead, you fucking it. Holy fucking shit, bro! Dad!
Ya den men canım sıkıldı ha. Öf. Ben başaracağım ya, dur dur.
You tried to knife it. Ooh, slaughter time!
Tamam, bu gerizekalılar şimdi
<laughs> LOL, you suck fat man's dick.
oturdu.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo.
Thank you. Who the fuck are you?
Can I help you?
Oh, do something!
Hey. Help!
Fucking do something!
Help! Help!
Ya tamam ya. 5 kere şey yaptın ya.
He tried to knife. Get off my face, you lucky homo!
Oh my God, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical problem.
Buralardaki mavi sinyale gideceğiz.
Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with. <laughs>
Thank you, coach.
Heh. Ablaya bir çaktığını göreyim.
You're a real pro, Mrs.
Dön bakayım arkana.
DeSanta. A real pro.
Evet. Domal bana. <laughs> Şaka yaptım.
No, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Açıl lan gerizekalı. Evet basalım. Michael arıyorum.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Bu görev de bitti galiba ya. Michael'a götüreceğim bitti.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Hoppa! Seni gidip pışt.
Don't look around. Take me where you're going.
Lan.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Michael lan. Oğlum Michael benim lan ben.
Take me where you were going.
Olcan ben.
Guy was behind on his fucking note.
Lan beni nereden tanıyacak?
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude.
Sakin ol. Sen bana sakin ol.
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Ben sarı çizgiyi takip ediyorum. Ben de
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car. Pull up. That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast.
window, fucking window.
Or I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself.
Camın amına koy diyor.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Galeri camdan içeri gir.
Ram it already.
Galeri camından içeri gir. <laughs> Amına.
Shitty situations, dog!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
Onlar bizim aramızda olan şey.
You motherfucker!
Amına olduğumun. Ha?
You recognize this car?
Hı?
Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
Kodumun çocuğu.
You fucking racist!
Of.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Öf.
<laughs> He agreed to financing. I have his signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I don't know.
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Adam.
Don't make me have to come back here.
Evet koçum, artistim benim. Yönetmen modu aktif, kilit açıldı Michael. Görev başarılı, engeller. Genişlet, devam. Evet, bir bölümü daha bitirdik. Michael Franklin arasında geç yapmak için de alt tuşuna. Evet canım benim, bakalım kim güçlüymüş. Sanki böyle Michael'lar gibi. Tamam. Hadi boş verin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğendim mi? Beğenmediyseniz beğenmedim butonlarına basarak oyunuzu kullanabilirsiniz. Motive edici yorumlarınızla beni mutlu edebilirsiniz. Abone olursanız da daha çok sevinirim. Yorum atarsanız da sevinirim. Ama abone olursanız sevinirim. Ve videoyu sosyal platform hesaplarında paylaşırsanız gene çok sevinirim. Şu gözlüğü de takalım. Aman da bize bir şeyler yazıyor. Aman da. Aman da. Hobiler, eğlenceler açıklandı. Şimdi gene size bunları da öpüp öyle yollayacağım. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.